Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii biz 83 yılından beri Kırşehir'de konfeksiyon sektörüyle uğraşmaktayız. Kırşehir halkına giyim üzerine hizmet etmekteyiz 40 seneden beri.
İsminiz nedir?
Adım Atasoy Şahin.
Atasoy Bey, kaliteli ve şık bir kış geçirmek isteyen erkekler mont ve kaban seçerken nelere dikkat etmeliler?
Şimdi mont ve kabanda tabii ki karışımı çok önemlidir. Yani kalınlığından itibaren kumaşın yünlü veya polyester olması önemlidir. Yünlü kumaşlar daha çok tercih edilmelidir. Çünkü yünün özelliği sıcak tutmasıdır. Yün hem sağlık açısından da hem de sıcaklık konusundan da daha avantajlıdır. Tabii ki şu ortamda fiyatların yüksekliğinden dolayı ve maliyetlerin pahalı olmasından dolayı bu tarz kumaşlar fazla yapılmamaktadır. Çünkü yüksek fiyatlar çıktığı için vatandaşın alım gücü az olduğu için satılmamaktadır. Yani şöyle söyleyeyim, yani genellikle yünlü kumaşlar daha çok tercih edilmelidir. Kaliteli ürünler daha çok tercih edilmelidir. Yani mesela kaşe, kapitone, yani o tarzda içi izocamlı veya elyaflı olan ürünler. Yani şimdi insanların tercihine göre farklı gruplarda kabanlar mevcuttur.
Peki yünlü kumaşlar terletir mi?
Yünlü terletmez. Yünün özelliği yün vücuttaki nemi tutmaktadır ve sıcak tutmaktadır. Yünün özelliği odur. Yün terletmez. Sadece yün böyle dediğim gibi özelliğinden dolayı mesela biz bunu bir sunumda görmüştük. Vücuttaki nemi tutar, nem de vücuttaki sıcaklığı dışarıya çıkmasını engellemektedir. Polyester insanı terletir, sıcak tutmamaktadır, üşütür. Yani sağlık açısından da tamamen zararlıdır.
Peki bu sene kabanlarda ve montlarda daha çok hangi renk tercih ediliyor?
Şimdi renk genellikle tabii ki klasik renklerimiz siyah ve lacivert en çok tercih edilen renklerimizdir. Şimdi bunlar yıllardan beri ileri gelen renklerdir ve her kıyafetlerle, her şeylerle daha uyumlu olduğu için siyah lacivert hiçbir zaman bitmeyen renktir yani.
Boy farkına göre kaban ve montlarınız mevcut mudur?
Tabii bizde mesela kesim ve model olarak değişmektedir. Mesela gençlere genellikle slim fit, dar kesim modellerden tercih etmektedir. Spor modeller tercih etmektedir. Kilolu ve ileriki yaş vatandaşlarımız da genellikle beden olarak rahat, kesim olarak rahat kabanları daha çok tercih etmektedir. Ha bizler de mesela ürünlerimizde en küçük bir bedenden en büyük bedene kadar, yani örnek misal büyük bedenlerde 46'dan 64 bedene kadar, yani küçük bedenlerde small'dan mesela 46'dan 52'ye kadar o tarzda her beden çeşidimiz mevcuttur.
Peki kaban ve montlarda terleme özelliği var mıdır?
Ya işte dediğim gibi mesela biraz daha iç karışım ve içindeki dolguya bağlıdır. Yani polyesterli ürünlerde insanı terletir ama bu Yani şey açısından değil. Yani kumaşından kaynaklanan bir durumdur yani. O yüzden biraz da vatandaşlarımıza yünlü, kaliteli kumaşları, çok kalın değil. Çünkü kalın olur ama karışımı polyester olduğu için daha çok insana zarar verir. Yani yünlü kumaşlar tercih etmesini daha çok tavsiye ederiz.
Peki son olarak vatandaşlara başka neler önerirsiniz?
Şimdi tavsiyem genellikle insanlar giyim tarzına ve tipine göre ürünler tercih etmesi gerekmektedir. Mesela biraz daha ileriki yaşlarda vatandaşlarımız mesela takım elbise, klasik giyimler genellikle kaşmir türlerini tercih etmelerini tavsiye ederiz. Ha, rahat giyim ürünlerde de böyle kapitone, ondan sonra bu tarzda içi dolgulu, mesela böyle yağmurdan, rüzgardan koruyacak ürünleri daha çok, yani spor giyimlerde bunlar tercih etmektedir. Gençlerde genellikle şişme modelleri, keten modelleri, yani o tarz modellere daha çok ağırlık vermektedir.